Benim adım Fuat. 9 yaşındayım. Dışarıya çıktığımda herkes bana bakıyor. Annem çok yakışıklı olduğum için baktıklarını söylüyor. Bir değişik bakıyorlar ama. Kıskanıyorlar galiba. Babam da gözlerimin çok güzel olduğunu söylüyor. Ama ikide bir gözlerimin öpmesini sevmiyorum. Gerçi artık gözlüklerim var, öpemiyor. Süper güçlerim var. Çay veya su içmeden kahvaltı yapabiliyorum. Ama abim yapamıyor, boğazında kalıyor her şey. Süper güçlerim var dedim ama bazı seslerden çok korkarım. Kulaklarım seslere karşı çok hassas. Gece ta uzaktan gelen arabaların bile seslerini duyarım. Dur bak. Mesela bu eski bir otobüs. Köye gidiyor galiba. Burnum da hassastır. Bazı kokular beni çok rahatsız eder. Ama eve girdiğimde annemin hangi yemeği yaptığını anlayabiliyorum. Ha, bir de gözlerim iyi görmüyor. Ama sadece dokunarak istediğim yere gidebiliyorum. Evet, ben Fuat. 9 yaşındayım. Bana farklısın diyorlar ama gördüğünüz gibi pek de bir farkımız yok.